Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Lifting Simulator oynuyoruz. Yanımda Pasifik var.
Selam arkadaşlar, ben Pasifik Y T.
Gottik kaldı benim yanımda. <laughs> Yani, ama ben önceden oynuyordum şimdi.
<laughs> Aynen.
Neyse bunları bırakalım.
Çok da değildi.
Bugün aynen Lifting Simulator oynuyoruz. Bu arada ben şu an onların evindeyim. Sesi çok gelmeyebilir. Yani yanımda şu an yaklaşması lazım biraz.
Evet. Aynen gençler.
Bir de onun bilgisayarı falan işte. Neyse bugün Lifting oynayacağız. Gel. Gel biraz dolaşak gel.
Gelin kanka.
Biraz oynadık.
Hadi akalım geceleri.
O daha yeni başladı. Ben eskiden oynuyordum dedim, aklıma bir fikir geldi. Video falan da yetiştiremiyorum. Çok baskın yiyorum.
Gençler günlük video atmaya çalışıyoruz ama içerik bulamıyoruz.
Abi içerik yok. Bakın o videoma bak. Şöyle bir duyuru yapayım eğer videodayken. Hani o benim Ninja Legends videom vardı. O yani bayağı görüntülenme almış bizim için. Ama abone yok abi. Bir abone olun ya. Ne olur. Bir de like atın. Bu arada ee, o neydi Ninja Legends videoma altı like gelir mi dedim. altı like gelmiş. Bu arada Ninja Legends videosuna devam edeceğim. Yani Ninja, Ninja Legends da gelecek. Öyle. Sen ne yapıyorsun Kanada?
Gençler bakın yorumlara yazın. Yani hangi içerikleri çekelim.
Ben kart yapabiliyorum.
Yap o zaman.
<laughs> Aynen.
Hiç uğraşmayacağım anasını.
Ama siz gene de yorumlara yazın. Ne oynayabiliriz Roblox'ta ya da böyle ayrıyeten ne oynayabiliriz.
Kanka ben sattım.
Tamam sat sen.
Geleceğim az sonra.
Gelir yani.
Gençler bu arada hile yapıyoruz biz. Ne yapıyoruz kanka?
Kanka söyleme. Neyse arkadaşlar. Biz auto clicker yapıyoruz şu an. Yani hile değil bence.
Yani kendiliğinden basıyor. Üşeniyoruz biz. Ben...
Bence hile falan değil ya.
Bence de abi.
Hile dediğim böyle direkt çat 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 çat.
Aynen.
Yani biz direkt yani auto ben
Biz sadece klika tıklamıyoruz. O kendiliğinden tıklıyor.
aynen sadece yürüyoruz <laughs> böyle.
Ama bir şey gençler bu videoya kaç beğeni gelecek kanka?
Abi bence bir on gelir ya.
Kanka on beğeni de auto clicker'ı açıklayacağız. Nerede indirebilirsiniz?
Tamam.
Nasıl ayarlarsınız?
Aynen. Link falan. Bir de şey yapacağım arkadaşlar.
Aynen linkini vereceğiz.
Hmm, hmm, neydi ya? yirmi abonede şey yapacağım. Nasıl ücretsiz, hani ben Photoshop kullanamıyorum. Nasıl ücretsiz kata, kapak fotoğrafı, hani videonuza efektler falan yirmi abonede yirmi beş abonede açıklayacağım onları. Sen ne demek istersin Gothic? Ay Pasifik. <laughs> Bu arada
Kanka bana gotik deme. Senden uzunum.
bu arada <laughs> bu arada onun kanalında i butonundan bulabilirsiniz. Eklerim oraya. Açıklamayı falan her yere.
Ya gençler bak ben ondan uzunum. Bir de gotik diyor bana.
<laughs>
Ben şu an bir altmış bir yetmiş falanım.
E ben de bir elli beşim ne olacak? Bu arada <laughs>
Ben bir altmış beş falanım.
İşte
Yani yaşıma göre iyi bence. on dört yaşındayım ben.
benim boyum sanki biraz yaşıma göre şey ya. Küçük. <laughs>
Oğlum bizim sınıfta biri var, söyleyeyim. Şey bacağıma geliyor.
Allah kaslığını görüyor musunuz mu?
Ana sınıfı.
Bir dakika. <laughs> Büyük kaslı gençler.
Vay.
Bu arada internette sıkıntı var ya da bende sıkıntı var. Bende değil yani.
Bence sende sıkıntı.
<laughs> Bilgisayarda sıkıntı var çünkü arada bir atıyor. Atarsa ben oraları keserim ya da durdururum falan, bir şeyler yaparım. Kasıyor çünkü. Bu arada Zula videoları gelecek.
Hallederiz gençler.
Tetikte durun. Bildirimleri falan açın. Tetikte durun. Zula videoları efsane bir şekilde gelecek.
Gençler isterseniz Zula'dan böyle biz e-spor, e, e-spor takımına kaydolmayı düşünüyoruz.
E-spor falan. Ama yani biraz kolsuz yani.
Evet yani ondan.
<laughs> Ben çok iyi oynayamıyorum.
E-spor derken turnuvalara girmeyi düşünüyoruz sadece.
Yani belki bir şans deneriz.
üç kişi olacağız. Yanımızda Oyun T V olacak bir de.
Aynen. Oyun T V'nin kanalını belki i butonuna koyarım koymam. Bilmiyorum.
Yani şu anda bizi geçindiren şey olacak. Oyun T V olacak. Çünkü en iyi oynayanımız o.
Aynen. Bu arada ben yirmi beş K yaptım. Satalım hemen.
Kanka ben daha altı K zor çıktım, yapma.
Hemen satalım. Abi ya sesim az gelebilir. Ya şu manyağa bak ya. Sal beni lan, sal beni. Ha, tamam kaçtı.
Born in the winter, born in the black boy.
Bu arada yirmi altı K para olmuş.
Born in the place, born in the black boy.
Üf. Al şunları alalım. Ama dur. Hemen genetik alalım bir tane.
Alma kanka seni beş K.
Bu arada farklı videolar çekmemizi istiyorsanız böyle hep Roblox yapmam yani.
Kanka sen
Pixel World, ge- Pixel World gelecek. Yani daha çok çok şeyler gelecek.
Pixel World gelebilir, Growtopia gelebilir, Zula gelebilir.
Growtopia belki gelebilir.
Evet, kötü kötü anıları var.
Çok belki. <laughs> Çok belki. Aynen ya. Abi çok şey ya. Neyse. Boş verin. <laughs> Oraları şimdi karıştır. Bak. Vurunca vurdu diyorlar.
<laughs> Hayır ama kanka bak şöyle şöyle diyeyim. Canın azken seni <laughs> canın azken seni şey yapmış oluyorum, korumuş oluyorum.
Yavaş lan, yaklaşma bana. <laughs> Çok güzelmiş.
El kol hareketi yapıyorum araştırın.
El kol hareketi yapma. Aa. Neyse. Neyse. <laughs> Bu video nasıl bir kap... Şu an ne düşünüyorum söyleyeyim mi? Bu videoyu nasıl bir kapak fotoğrafı iyi gider.
Evet.
<laughs> Bu video bu arada on bir on iki dakika olabilir. Yani şu an saat kaç gösterebilir miyim bilmiyorum. Şu an saat.
on beşi gider kanka bence.
Aynen. Yok ya, on beş yüklemesi sıkıntı oluyor bu sefer de. on beş ya da en fazla on üç yapabilirim.
Çünkü yüklemesi sıkıntı oluyor gençler ya.
Aynen, çok uzun sürüyor. <clears throat>
Bu arada onlarla ilgili bir tüyolarınız falan varsa yazabilirsiniz yani.
Vay.
<laughs> Yazarsanız seviniriz yani.
Bu arada hangi oyun gelsin söyleyin. C S de gelebilir. Ne isterseniz.
Abi C S'ye ben çok şey yapmıyorum ama isterseniz gelir yani.
Siz yorumlara yazın yeter.
Abi bir arada şöyle bir e, sıkıntımız var. Abi tamam hadi izliyorlar bizi. Hani izliyorlar. Ama hiç kimse beğenmiyor. Hmm, şey falan olmuyor. Abone falan olmuyor. Mesela diğer videomuzda...
Kanka bana neredeyim bir bakar mısın?
Neredesin lan? Nereye çıktın gene?
Simba.
Hani lan <laughs> göremiyorum ki.
Baksana yukarıya bak. Kuşun, kuşun kafaya bak.
<laughs> O kafaya çıkmış. Kafaya çıkmış manyak.
Buradan bir Simba yaparız herhalde.
<laughs> Aa, nasıl yapıyorlardı lan onlar? <laughs> Şu an yanımda olduğu için her türlü hareketi yapabiliyor bana.
<laughs>
Yani Discord'da falan gizli mesajlaşabiliyorduk.
Evet.
<laughs> Titanic yapıyorum.
<laughs>
Ay al işte gençler bakın böyle oluyor, böyle oluyor. İnternet şu an git. Ben bir durdurayım. Oyuna girdiğimde devam ederiz. O zaman ne yapalım yani. Hep Discord'a itiyorum.
Hadi kanka boş yapma.
Neyse hadi biz oyuna girdiğimizde görüşürüz. Arkadaşlar geldik gene bir internet sorunuyla dediğim gibi.
Günlük klasiklerden.
Aynen klasikler. Ha bu arada şey ben beni Instagram'dan takip etmek istiyorsanız linke katarım, link aşağıdaki linki.
Kanka bak, senin kattığın linkten hayır gelmiyor. <laughs> O gün Discord'a girdim, yok öyle bir grup yok yazıyor.
Hey ya bakın. D C D C linkini düzelteceğim. Alta koyabilirsem katarım. Şey bu arada hashtag edit günlüğümüne öyle bir editler yapacağım. Böyle fotoğraf arkasına müzik falan katabilirim.
Tek olmaz.
Ama ama siz bunu siz belirleyin i butonundan. Belirleyin abi. İsterseniz gelir, isterseniz gelmez. Yani kafanıza göre. <laughs> Sen neredesin?
Lan ora benim yerim.
<laughs>
Simba'yım. Ben Simba'yım. Çık git lan.
Kanka bizim kanalda küfür yok lütfen.
Kanka çıkamıyorum bir dakika.
Kanka senin şu an sesin çok iyi gelmiyor olabilir.
O olabilir.
Hem sessiz konuşuyorsun hem de.
Çık lan oradan.
Abi ben bir şey diyeceğim, ben niye kasılmıyorum?
Oğlum oradan çık.
Lan vurma vurma.
Çık dedim. Aferin.
Kafana bir kere vurma.
Vallahi tek
Al.
Allah.
Al işte.
Burning with the burning has boy.
<laughs> Burnun.
Unuttum lan sen.
<laughs> Ben de unuttum şu an. Gençler bu arada e, eklemek isterseniz onun link, ay link diyorum abi. Kafama link.
Link sana gitsin.
<laughs>
Küfür etmiyorum.
Bu arada adlarımızı göstereyim bir dakika. Hemen şu yandan göstereyim. Benimkini görüyorsunuz. Resul the Bros.
Lan oğlum.
Nerede? Aa şu. Kayran sıfır sıfır. Niye sonumuzda S var, iki S var falan niye soruyorsanız bilmiyoruz.
Hakans'tan çaldım ben.
<laughs> Aynen Hakans falan vardı ya.
Growtopia'daki Hakans'tan çaldım ben.
Growtopia'da ondan yani son sesi özenmedik de yani isim yok bak. Resul yazıyorum. Cool Shadow falan yazıyorum. Yok abi yok. Ha bu arada ben yeni hesap açar mıyım bilmiyorum. Cool diye. Cool falan.
Açarsın açarsın abi.
Roblox hesabım yani. Ay abi bir abi ben kuşla çiftleşiyorum şu an.
Kaldırayım mı seni Resul? Tövbe estağfurullah. Hani ayıp şeyler yoktu lan senin kanalda.
<laughs> Ama bak şey yapmıyorum falan demiyorum yani.
Ayıp şeyler yok diye yaptım ya.
Çiftleşmek yani. Kötü bir şey değil yani.
Yapma kardeşim.
<laughs> Çiftleşme.
Çiftleşme yapma. Onları hayvanlar yapar.
<laughs> Tövbe.
Biz biz başka şeyler yaparız.
Sen bana laf mı sokuyorsun?
<laughs>
<laughs> Tövbe tövbe. <laughs> Bir sessizlik oldu şu an. Kendi aramızda bir şeyler diyoruz. Ee, bir videoyu durdurup geleceğim. Bazıları nedenini biliyordur. Neyse ben bir durdurup geleyim.
Ne oldu?
<laughs> Bu arada durduramadım. What the fuck. <laughs> Neyse hadi devam edelim.
Kesebilirsin değil mi?
<laughs> Oğlum kesmeyeceğim şu an. Devam ediyoruz gençler. <laughs> Az önce şey yapıyoruz. Ha bu arada söyleyeyim ya ya da söylemeyeyim. yirmi abone de açıklarım.
Niye?
O şu an ne yaptığımızı.
Ha, okey.
Yani şu an ne yaptığımızı derken yani.
Kaç, kaç, kaç.
Allah Efe Mahmut mu ne lan o Efe Mut mu <laughs> ne oğlum?
Efe Mahmut. Efe Mahmut ne lan?
Bizim yerimize geçti toh. Ah <clears throat> öldüm ya.
Çekti.
O bu adam rank atlamış bir de.
Ben rank atlayamıyorum, lanet olsun.
Ne ne diyorsun bebek?
Rank atlayınca düşüyorsun ya, bütün her şeyin gidiyor ya, bir moralim bozuluyor benim.
Ama hasarın kalıyor diye biliyorum.
Ha, yok ya, ben kalmıyor diyorum.
Şu an sesi gelmiyor <laughs> olabilir bak. Buna çok takıyorum. Bazılarının sesi gelmiyor ya. Aha video çöpü. Ha bu arada biz video çektik. Benim Bandicam'ın ayarlarını yapmamışım. Discord'dan çekmiştik o.
Video sana girsin.
<laughs> Allah'ım ya.
<clears throat>
Şey e, o videoyu çektik de yani Kayra'nın sesi acayip az geliyordu. Böyle kırışık kırışık geliyordu bir de. O videoyu yayınlasam mı yayınlamasam mı şu an karar altında.
Just the power in my face up.
Lan dur dur şey telif falan yeriz şimdi korkuyorum.
Yemeyeceğiz yani. Açıyorum şarkını.
<laughs> Sonra bize girmesin. <laughs> Evet buralara. <laughs>
<laughs> Telif tut.
Kanka cidden yapma ya.
Arkaya halay koy.
<laughs> O kadar ne biliyorum. <laughs> Para lazım bize Photoshop. Büyük ihtimalle ben Photoshop'u crackleyeceğim.
Para Ana oğlum şu dumbbell muydu ne şeyin içine bak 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 bana. Şunun içine girebiliyor musun?
<laughs> O ne lan öyle çıktı.
Güzel güzel güzel, ben burada saklanırım.
Vurayım mı sana bir tane?
Vurma vurma, bokunu yiyeyim vurma.
<laughs> Benim boyum yetmiyor.
Bu arada biraz saçmalıyor olabiliriz. Şimdi göstermeyeyim saati, göstereyim mi ya? dört falan işte arkadaşlar. dörde geliyor.
Dört mü bakayım?
Yavaş yavaş dörde geliyor.
Yok lan, iki buçuk saat daha.
Oğlum benimki mi yanlış lan?
Evet. Bakayım istersen salondan mı? İki buçuk saat.
Bilmiyorum. Benimki yanlış büyük ihtimalle. Ben onu ayarlasam.
Ayarla.
Gördüğünüz gibi ne yapıyorum ben? Vallahi Allah Allah Allah. Neyse neyse. Tövbe estağfurullah.
Oğlum sen beni mi yapıyorsun? Ne kadar ayıp.
Abi ya şu çok güzel değil mi arkadaşlar? Bakın şu. Şu tişörtten almayı çok istiyorum ama. Abi adamın tişörtü değil, seti acayip güzel. Ben böyle kötü şey... Abi ama şu arkandaki kelebek ya. Lan ne yaptı o? Kılıç vurdu lan resmen. Nice. <laughs>
Nice.
Ay. Ha, bu arada şey ya. Neydi? Abi ne diyeceğimi unutuyorum ya. O videodayken ne diyeceğimi unutuyorum.
Beyin.
<laughs> Beyin, beyin bedava.
Hayatımda hiç bu kadar zeki birini görmedim.
Ay anam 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 pum pum.
Oğlum adamın, şu büyük adamın sesi ne kadar güzel, görüyor musun?
Uf pros.
Siyah yüz falan.
Aynen aynen onu diyordum az önce.
Ha.
Şu pros mu nedir? Onu ekle.
Kanka ben bir tek kanadını sevmedim onun.
Ah biz de onun. <laughs> Bak o kadar kötü tamam mı? Kelebek kanadı niye var?
Değil mi?
İnsan bir siyah kanat falan alır.
Para yetmemiştir.
Abi bu kadar set yapıyorsa yani bir zahmet yetsin para.
Lütfen.
Abi bu arada dolmuş lan, otuz beş k olmuş.
Vay otuz beş.
Kanka girmesen diyorum hani.
Okey boss boy.
Yanımda mı duracaksın?
Evet.
<laughs> Şu an kafan çok kötü.
<laughs> Keltoş oldum.
<laughs> Bu arada facecam'i kaç abonede gösterelim? Çok abone olsun.
Kanka
Biraz zorlayalım.
elli iyi bence, elli.
elli değil altmış abi.
Tamam altmış.
Şu an tiplerimiz kayıp mı?
elli beşte anlaşalım. Gençler saçım yok.
<laughs> Şu an, ya var da işte biraz.
Saçım. Ben şu an avatar değil gavatarım şu anda. Şu anda ben gavatarım.
<laughs>
Ben daha yeni mi alıyorum? Ben aldım onu.
Kanka bisikleti mi?
Evet.
Aha, öf param yetmiyor.
Sana yetiştim mi ben yoksa? Oha. Ama benim yirmi beş K o. Kanka yükseltme, çok gereksiz bence.
Kanka elli k yapayım da çünkü şey ya. Hemen doluyor. Bu arada duyuru videosu.
yirmi dokuz.
Abi duyuru neyin duyurusunu yapacağım ya?
Evet.
Ay.
Beni duyur. Al beni.
Seni doy kanka seni doyurayım, duyurmayayım yani. Abi şu an acayip açım ya.
Sen az önce bana laf soktun lan.
Şu an manyak gibi açım. Arkadaşlar bir balık yemeği, balık yemeye gittik derken yani. Halamgile gittik. Abi balık yiyeceğim. Neyse şimdi paylaşmayayım. Hiç sevmedim ya, midem ağrıdı.
Paylaş paylaş, merak et.
Açım şu an, hiçbir şey yemedim.
Bakın arkadaşlar, ben dedim ona gel ye dedim. Ona ben yemek yaptım, yemedi.
Ama o zaman bu arada hamarattır ha bizim pasifiğimiz. Pasifiğimiz hamarattır.
Ayıpsınız.
<laughs>
Her türlü yemeği yaparım bebeğim.
Abi sabah falan kendimiz kahvaltımızı hazırlıyoruz.
Kanka kahvaltıyı ben hazırlıyorum, sen bakıyorsun. <laughs>
Kanka yok. <laughs> Bir, ama gene yardım ediyor. Hani şey ya, patates falan soyuyorum ben.
Ediyorsun ediyorsun. Hakkını yemeyelim.
<laughs> Sen gidi kahvaltı.
Gavatar gücü.
Senin elindeki ne? Sen eline vereyim mi?
Bisiklet kanka, eli ver benim elime ver.
Bisiklet.
Kim kimi siklet?
<laughs> O ne oldu lan sana?
He?
Es-salatu ve salat. Dur ben de bir sel yapayım ya. Başka bir şey alayım elime.
Ne sen beni siklet.
<laughs> Başka bir şey alayım elime.
Sen beni siklet. Vay.
Ya oğlum yürü git ya. Arkadaşlar şu paraya bakın.
<laughs> Şimdi videonun sesim gelmiyormuş, kendi kendine şizofren diyorlarmış sana.
<laughs> Yok yok, bu arada yanımda Pasifik var. Sesi gelmiyor olabilir. Ha, şizofren falan değilim. <laughs> Korkuyorum lan. Korkuttun beni şu an. <laughs> Şizofren değilim.
Born in a born, born in a house boy, born in a...
Boynuna dola. Neyse. <laughs> Neyse.
Hani ayıp şeyler yapıyorduk senin kanalda.
<laughs>
Kendime çevirdim seni.
Abi bir şey diyeceğim. on altı dakika oldu.
Bir şey olmaz, girmeye devam edelim gençler.
Abi yirmi ne bileyim uzun olmaz mı?
Bence devam edelim.
Bence on yedide bırakalım.
Tamam okey, hallederiz.
Arkadaşlar çok uzun oldu. Bunun yüklemesi ayrı bir dert. Mon Montajlaması ayrı bir dert.
Yüklemesi sana gitsin.
Montajlaması ne? Bu arada kapak fotoğrafı almadık. Gel videodayken bak.
Alsak mı? Bence onu sonra gösteririm.
E, aynen aynen. Bak onu unutuyordum ha, az kalsın. Aa, merhaba abi.
<clears throat> Bedavaya olmaz öyle.
Bu arada LOL videoları gelsin mi?
Aynen.
Bak şunlar kesin gelecek. Zula, LOL ve Pixel World. Bu üç kesin gelecek. Bu arada benim bir... Allah ne oluyor lan? Ne oluyor, bir şeyler oldu.
Ben masayı aldım, sana geliyorum kardeşim. Neredesin lan?
Kanka benim elimde de şu an masa var.
Masayı bir yer... Tövbe.
Tövbe estağfurullah.
Masa sana girsin.
Yeter ya, yeter ya. Bana girmesin o masa. Kanka biraz yanıma gel konuş ya.
Masa.
Ben konuşuyorum. Benim şu an susazdım. <laughs>
<laughs> Gençler kanka bence bitirelim.
Aa, on yedi dakika olmuş bir zahmet. Gel lan yanıma.
Dur geleyim, neredesin moruk?
Ben keseyim buraları bir dakika.
Ben sendeyim.
<laughs> Gelsin yanıma bir gelsin.
Geliyorum dur.
Arkadaşlar burada bitiriş yapalım şu an.
Bili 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 bili.
Mini şu an <laughs> mini. <laughs> Bir vuruyor yazık.
Ya what the fuck ya.
Neyse hadi gel bitirelim. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Abi şivem ya oğlum yapma.
Evlat. Tamam özür dilerim, tamam. Allah emaneti çekti hemen.
<laughs> Çekerim ben abi. Neyse.
Evet gençler, görüşmek üzere.
Neyse bugünlük bu kadardı. Herkes Şş, yavaş yavaş yavaş. Ben korkuyorum.
Tamam hadi
Bugün aynı yatakta yatacağız. Ay çok bağırdım, bir dakika herkes yatıyor. Neyse herkese görüşürüz.
görüşürüz gençler.
Bak al işte.
Ben bunu
<laughs>
<laughs> ben <laughs> Gençler, ben bunu yatakta devireceğim. <laughs> Ben bunu yatakta deviririm bugün. <laughs>
Bir şey diyeceğim. Az önceki Metin ikinin reklamını görenler.
Hadi görüşmek üzere gençler. Hadi bu kadar yeterli.
Hadi görüşürüz. Bay bay gençler.